Salep yeri hazırlığıyla ilgili yastıkları hazırlamaya çalıştık. Kenarlarındaki şu boşlukları, bu yani kenarlarını boşalttık yastıklar veya andal mı? Andalların kenarlarını boşalttık. Bu şekilde. Daha bitmedi ama. Yani bu kadar şimdilik bize yetecek gibi. bir, iki, üç, dört. dört tane elli metreden birer metre iki yüz metrekare yer. Umarım. Üzerlerine gübre sereceğiz. Sonra tırmıkla karıştıracağız. Ve Cenab-ı Hakk'ın yağmur vermesini bekleyeceğiz. Salep'te genelde bir de yağmur yerse nurun ala nur. İnşallah. Buralar seneye kullanmak üzere hazırladık ama kazmış olduk yani. Burada Osman Hocam var. Evet. Güneş battı. Yan taraf sal-, e, sarımsak tarlamız. Bir dönüme yakın sarımsak var. Sarımsaklar ilk diktiklerimiz çıkmaya başlamış inşallah. Böyle tarlamız. Karşıda arabamız ve gübreler var. Burası Koca Avşar Köyü. Yukarılar şöyle. Balıkesir Koca Avşar Köyü. İnşallah Cenab-ı Hak bereket ihsan eder de emeğimizin karşılığını görürüz.